Arkadaşlar selamlar. Elimde earfun markasının en sevdiğim modellerinden biri var. Aslında şu an earfun Air elimdeki model markanın halihazırda satışta olan en uygun fiyatlı modellerinden bir tanesi. Free 2'nin hemen üstünde konumlanıyor. Birbirlerine çok benzerler. Herhangi bir indirime girdiğinde birbirleriyle yarışa da girebilirler. Markanın Air ismini taşıyan diğer Air Pro ve Air Pro 2 modellerine göre orta sınıf bir modelmiş gibi gözükse de aslında Air, What Hi-Fi'dan işte CES 2020 Design Ödülü ve iFi Design Award gibi 2020'de birçok iyi ödül yakalamış, gerçekten kendisini çok konuşturtmuş bir kulaklık. Özellikle What Hi-Fi'nin bu ödülleri veren otoriteler, bu ses camiasında gerçekten ciddi otoriteler ve bu otoriteler dahil, benim gibi inceleyen audiofiller dahil ve kullanıcıların yorumları dahil her şey bu kulaklığın fiyatının çok üstünde bir performans gösterdiği algısı yönünde. Earfun Air sade ve kaliteli bir kutu ile geliyor. Kutunun üzerinde kulaklığın layık görüldüğü ödüller ve özellikleri yer alıyor. Premium bir hareket ile mıknatıslı kapağı yan tarafa doğru açıyoruz. Kutu içerisinden kulaklığın kendisi dışında bazı belgeler, USB-C'den USB-A'ya şarj kablosu ve 3 çift farklı boyutta yedek silikon uç çıkıyor. Earfun markası son zamanlarda pek yaygın bu TWS furyasındaki gerçekten artık güvenilir konumda olmaya başlayan fiyat performans markalarından bir tanesi. Bu rekabette çok uygun fiyatlı kulaklıklarında yeterli malzeme kalitesi ve çok akıllı, genellikle çok üst düzey markalarda görmeye alışkın olduğumuz teknik özellikleri. Hatta yani bunu şu şekilde söyleyeyim. Piyasada hangi teknik özellik varsa en iyisi şu Bluetooth'ta, işte IP sertifikasında en iyisi şu, kablosuz şarj, hızlı şarj teknolojisinde en iyisi şu. Adamlar bakıyorlar sanki resmen en iyisi, en iyisi, en iyisi, en iyisi, al hepsini içeri. Yani <laughs> adamların acıması yok. Böyle bir rekabet ortamında bu kadar iyi özelliklerle doğal olarak öne çıkması hiç de şaşırtıcı değil. Bir kere modellerin hepsinde olduğu gibi Air'da USB-C şarj noktasına sahip. Bu şarj noktasından kulaklığı 10 dakika hızlı şarjla 2 saat kullanım hakkı elde edecek şekilde doldurabiliyorsunuz. Bununla birlikte bu modelde kablosuz şarj destekliyor.
Evinize geldiniz, şarj istasyonunun üzerine koydunuz. O kablo karmaşasından kurtularak kulaklığı 1,5 saat kadarlık bir sürede bataryasını fullleyebiliyorsunuz ve bataryası aslında markanın diğer modellerinin bazılarından daha üst modellerin bazılarından ve o rekabet ortamındaki çoğu bilindik markanın aslında çoğu modelinden daha fazla gidiyor, daha fazla dayanıyor. Kulaklıklar özelinde 7 saat kadar bir batarya ömrü var ama şarj kabı yaklaşık bir 28 saat daha şarj ederek kulaklığın toplam şarj batarya ömrünü 35 saate kadar dayandırtıyor arkadaşlar. 35 saat görmeye alışkın olmadığımız bir süre kulak içi TWS kulaklıklarında genelde 25-30 saat arası oluyor. Tabi burada ANC özelliğinin olmaması da bu kadar verimli bir batarya ömrü açısından bir avantaj kulaklığa göre. Ama yine de şarjı yiyen çok fazla özellik var. İşte burada sensörler var, dokunmatik sensör var. Kulaklığı çıkarttığın zaman otomatik durması, başlaması, bir yakınlık sensörü var burada. Yani öyle özelliksiz şarj yemeyen bir kulaklıkta değil. Burada biz o yüzden buradaki batarya performansını çok verimli olacak şekilde firmanın evrimleştirdiğini görüyoruz ve takdir ediyoruz. Yine şaşırtıcı özelliklerden bir tanesi kulaklıkta IPX4 değil, 5 değil, IPX7 sertifikası var. Bu ne demek biliyorsunuz? Bu suya karşı neredeyse full dayanıklılık demek. Yani bir suya batırmadığınız kalıyor arkadaşlar. Suyun içine batırırsanız, orada bekletirseniz kulaklığınız bozulur. Ama batırmadığınız müddetçe suyla ne ilişkiniz olursa olsun, ne yapıyorsanız yapın, bu kulaklığı bozmanız mümkün değil. Suya karşı çok ciddi bir dayanıklılığı var Air'ın. Mesela Free Pro'nun IPX5 sertifikası vardı. Bu da aslında sıçramalara karşı, çok ciddi sıçramalara karşı büyük bir dayanıklılık gösteriyor. Ama IPX7 bunun top noktası artık arkadaşlar. Bu anlamda Air'ın gerçekten takdir edilecek özelliklerinden birinin de bu olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Kulaklıkları diğer modellerde olduğu gibi teker teker de kullanabiliyorsunuz. Sağ taktınız, işte solu takmayayım dediniz çünkü dış dünyayla bağlantınızı çok daha fazla koparmamak istediniz. Dış dünyaya karşı açık kalmak istediniz. Ofistesiniz, telefon görüşmesini bir kulaklıkla yapmak istiyorsunuz. Hiç sorun yok. Yani bunu sanki şaşalı bir şeymiş gibi anlatmama gerek yok. Basit bir şekilde bu telefonunuza bağlanıyor ve telefon görüşmelerinizi, isterseniz video izlemelerinizi, işte müzik dinlemelerinizi bile canınız isterse ne yaparsanız yapın tek kulaklıkla yolunuza devam edebiliyorsunuz. Sağ sol da fark etmiyor. Bazı modellerde sadece sağ ya da sadece sol kulaklığı ana kulaklık, ana bağlantı noktası yapıyorlar. Burada ikili bir iletişim var. Hangi kulaklığı kullanırsanız kullanın. Burada bağımsız bir iletişim protokolü uygulandığını söyleyebilirim.
Sesimi şu anda earfun Air mikrofonları üzerinden duyuyorsunuz. Bu testi kulaklıklarınızı takıp dinleyerek bu kulaklığı satın aldıktan sonra mikrofonlardan nasıl bir performans bekleyebileceğinizi kendiniz de görüp duymuş olacaksınız. Malzeme kalitesi açısından markanın diğer modelleriyle oldukça benzer bir yapısı olduğunu söyleyebilirim. Siyah plastik, dokunuşu, hissiyatı güzel, dayanıklı gözüküyor, dayanıklı duruyor. Yani kolay kolay bozulacağını, bir şey olacağını zannetmiyorum. Ama kulaklığın gövdesinin kalitesi şarj kutusunun kalitesinden daha iyi. Burada biraz daha üst seviye bir materyal kullanıldığını ben hissedebiliyorum. Dokunmatik dış yüzeyin olduğu nokta parlak bir yapıdayken diğer kabinin diğer alanları, iç yapısı biraz daha ışığı yansıtmayan, daha opak bir yapıda. Genel olarak burada kulaklığın premium bir havaya, bir hissiyata sahip olduğunu söylemek mümkün. Kesinlikle şık görünümlü bir kulaklık arkadaşlar. Konfor açısından Free 2 bence en konforlu model. Oldukça küçük. Free Pro da çok küçük ve hafif oluşuyla konforda o da resmen top noktada ama Free 2 benim ergonomimle biraz daha uyumlu gibi geldi bana. Kulaklığı birazcık daha ağırlık merkezini dağıtan simetrik yapısıyla, o yuvarlağımsı yapısıyla ben daha kulağımda kaybedecek şekilde hissettim. Onun hissiyatını unutacağım şekilde kendisiyle bir deneyim yaşadım. Ama Air'ın da şöyle bir avantajı var. O arkadaşlardan, o küçük arkadaşlara göre takıp birazcık içe doğru döndürdüğünüz zaman kulaklık çok ciddi bir şekilde kulağınıza kilitleniyor. Yani burada hangi spor, hangi aktif aktiviteyi yaparsanız yapın, kulaklığın kulağınızdan düşmesi neredeyse mümkün değil. Şu ana kadar en çok kilitlenen kulaklıklardan benim deneyimlediğim biri olduğunu söyleyebilirim Air'ın. Bu anlamda oldukça sabit bir takma deneyimi sunduğunu söylemek mümkün. Peki gelelim ses kalitesine. Ses kalitesi nasıl? İşte 3000-4000 liralık kulaklıklar alıyoruz. 1000 lira bandı aşağısı ve resmen neredeyse 1000 liranın yarı fiyatlarında gezen bu ürünler o arkadaşlarla kapışabiliyorlar mı? Bu ürünler hani sadece işte akıllı özelliklerin bazılarından mı ibaret? Burada ben aldığım zaman o ürünlerde mi aklım kalacak? O tepe noktadaki modellerle. O arkadaşlar ses kalitesi açısından çığır açarken earfun markası işte boynu bükük mü kalıyor? İşte şaşırtıcı nokta da burası. What Hi-Fi gibi büyük otoriteler de bu yüzden bu kulaklığa 5 yıldız veriyorlar. Bu kulaklığın ses kalitesi kesinlikle fiyat bandına yakışmayacak kadar iyi.
Bir audiofil olarak söylemiyorum bunu. Bir genel tüketici olarak söylüyorum. Bir audiofil olarak konuşmam gerekirse bence Free 2'nin tonal karakteri çok daha natürel, biraz daha ferah, arkası açık kulaklık havası veren bir yapıda. Burada çünkü en üst bantları arttırmışlar ve birazcık da sub bassları arttırarak kulaklığın mid basslarını aynı şekilde geriye çekip kulaklığı boğuculuktan kurtarıp özellikle kadın vokallerde natürel bir deneyim elde edilmesini sağlamışlar Free Pro'nun. Ama Air'da bence çok eğlenceli. Özellikle elektronik müzik dinlerken bu kulaklığın mid bassları biraz önde. Taktığınız zaman pek gövdeli yapısıyla hani film izlediğiniz zaman da o filmdeki efektleri, patlama sahnelerini, oyun oynadığınız zaman savaş oyunları, PUBG'deki silahları falan bu kulaklık size daha canlı şekilde yaşatacaktır diye düşünüyorum. Kabini biraz büyük. Belli ki bu dinamik sürücünün ürettiği en o sub basslar ve mid basslar kabinde iyi rezone alıp kabinin gücünden de faydalanabiliyorlar. Yani bu kulaklık yeteri kadar iyi çözünürlük seviyesine, yeteri kadar iyi detay seviyesine bir kablosuz TWS kulaklığa göre ve nispeten dengeli, çok da dengeli değil, nispeten dengeli ses karakterinin o eğlenceli mid bass artışıyla birlikte sağlanan müzikal tonlamasıyla her aktivitenize oldukça uygun bir kulaklık. Ama tüm earfun videolarında olduğu gibi benim anlatmamdan ziyade bir de bu kulaklığı kendiniz duyun istiyorum. O yüzden bu önümde gördüğünüz kulak şeklindeki mikrofonuma Air'ı yerleştireceğim ve sizden de kulaklığınızı takmanızı rica edeceğim. Ve bu kulaklığın ses karakterini diğer earfun modelleriyle size karşılaştırma imkanı sunacağım. Hadi şimdi takın, isterseniz videomuzun bu aşamasına geçelim. Ardından incelememizi sonlandıralım.
I wanna say something, but you are all that I see. You got dynamite, that smile's gonna be the end of me. I bet you taste like chocolate. Can I have it for free? I'm an explosion, and that smile's gonna be the end of me.
But that's what we do. That's just what we do.